Suudi Arabistan'da bulunan küçük bir köyde Nora isimli bir kadın yaşıyordu. Nora zekasıyla, güzelliğiyle ve cesaretiyle bilinen bir kadındı. Köy okulunda öğretmenlik yapıyordu ve herkesce çok seviliyordu. Kocası ve çocuklarıyla sakin bir hayat yaşıyordu. Sessiz sakin hayatına rağmen Nora kalbinde hayatın anlamına ve ilahi adaletin varlığına dair bazı şüpheler taşıyordu. Bir gün küçük oğlunun vefatına yol açan bir kaza oldu. Üzüntüleri tarif edilemezdi. Nora'nın kalbi acıyla kavruluyordu. Kendi kendine neden bu benim başıma geldi? Allah neden böyle kötülüklerin benim başıma gelmesine izin veriyor diye söylenmeye başladı. Nora kalbindeki şüpheyle Allah'tan haşa hesap sormaya ve yaşadıklarının hikmetini sorgulamaya başladı. Zaman geçiyordu fakat Nora kaybının acısından kurtulmayı başaramıyordu. Her geçen gün artan ve ona daha fazla acı veren bu kayıp onu olmaz işler yapmaya itiyordu. Bir gün Allah'a açıkça meydan okumaya karar verdi. Bir gece yalnız başına çöle gitti. Göğe bakarak şöyle bağırdı. Bana neden bunu yaptın? Nerede senin adaletin? Hani nerede merhametin? Eğer gerçekten varsan bana gücünü ve kudretini göster. O geceden sonra Nora bedeninde bazı garip değişimler fark etti. Başlangıçta vücudundaki bazı bölgelerde tüylenme gibi fazla önemsenmeyecek değişikliklerdi. Ancak günler geçtikçe değişiklikler daha büyük ve daha net olmaya başladı. Sanki bir hayvana dönüşüyordu. Bir zaman sonra Nora tam bir tilkiye dönmüştü. Çölde yaşıyor ve herhangi bir hayvan gibi yaşayacak yer, yiyecek yemek arıyordu. İnsan olarak yaşadığı hayattan hafızasında kalan anılardan başka hiçbir şey yoktu. Allah'a meydan okumanın nasıl büyük bir hata olduğunu idrak etmişti. Allah'ın gazabına uğramış ve böyle bir cezaya layık görülmüştü. Bir gece tilki vücuduna hapsolmuş Nora, ay ışığında otururken tövbe kapısında yalvarmaya başladı. Ağlıyor, Allah'tan af diliyor, dua ediyordu. Allah'ın onu affedeceğinden emin değildi fakat denemek ve affedilmek için uğraşmak istiyordu. Ertesi sabah Nora tekrar eski haline, insan haline dönmüş olarak uyandı. Olanlara inanamıyordu fakat tarif edilmez bir mutluluk içindeydi. Köyüne ve ailesine geri döndü. Yaşadıkları hem onun için hem de çevresindekiler için büyük bir ders olmuştu. Nora zaten onu çok seven köylüler nazarında daha çok sevilen ve saygı gören biri haline gelmişti. Tecrübesini başkalarıyla paylaşıyor, yaptığı hatadan ve başına gelenlerden sonra duyduğu pişmanlıktan bahsediyordu. Sürekli Allah'a meydan okumayın, O en iyi bilen ve en merhametli olandır. Hikmetini anlayamayabiliriz fakat ona güvenmek zorundayız diyordu. Hayatını geri kalanını imanlı ve selamet içinde geçirdi. Çocuklarını sevgiyle büyütüyor, onlara imandan ve hikmetten bahsediyordu. Hayatta sürekli imtihanlar olabilir fakat Allah'a iman etmek ve ona güvenmek, başımıza gelecek her şeyde bize büyük bir güç ve kuvvet verir. Allah'a dönmek, ona kulluğa, ona yaklaştıran ameller işlemek, tövbe ve iltica ile yönelmektir. Yegane rehberimiz Efendimiz Aleyhisselam dualarında tevekkülle ilgili ipuçları vermektedir bizlere.
Bir hadis-i şerif şöyledir. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhisselam şöyle söylemeyi itiyat edinmişti. Allah'ım, sana teslim oldum, ben sana inandım, sana dayandım. Yüzümü, gönlümü sana çevirdim. Senin yardımınla düşmanlara karşı mücadele ettim. Allah'ım, beni saptırmadan yine sana, senin büyüklüğüne sığınırım ki senden başka ilah yoktur. Ölmeyecek diri yalnız sensin. Cinler ve insanlarsa hep ölümlülerdir. Hemen bütün hadis kitaplarımızda bazı farklılıklarla da olsa yer alan bu hadis-i şerif, tevekkül ve yakinin tanıtım ve yaşanmasında gerekli olan açıklama ve uygulamalara ışık tutmaktadır.